Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Evet sevgili dostlar, bugün e, çok sürprizli bir hikmetle beraberiz yine altıncı günümüzde, altıncı hikmetimizle. E, bu hikmet hani İbn Atâullah İskenderi'nin Hikem-i Ataiyesindeki bütün hikmetler tabii ki hakikatin damıtılmış e, özleri e, nevinden. Fakat bugün konuşacağımız hikmet on, sanki onların da damıtılmış özü gibi, yani özün de özü gibi bir e, hikmet e, hakkında inşallah bugün konuşacağız. Şimdi beklentiyi böyle biraz artırdıktan sonra hemen hikmete geçelim. E, şöyle diyor İskenderi Hazretleri: Rabbimiz peşin kulluğa veresiye mükafat vermekten münezzehtir. Tekrar edelim. Rabbimiz peşin kulluğa veresiye mükafat vermekten münezzehtir. Ee, evvel emirde şimdi meseleyi yine daha evvel önceki konuştuğumuz hikmetlerde de bu bahisler vardı. Yani çokça Hikem-i Ataiyye'de çokça tekrarlanan temalardan bir tanesi tabii ki beklentisizlik, yani ihlas. Herhangi bir karşılık beklemeksizin maddi veya manevi kulluk etme bilinci meselesi. Yani burada da evvel emirde tabii oradan başlamamız gerekiyor. E, nedir e, ideal olan? Maddi ve manevi hiçbir beklenti içinde olmaksızın yapılacak saf, ihlaslı kulluğa erişmek. Yani topyekün tasavvuf dediğimiz şey de aslında bu anlama geliyor. Bunun için var tasavvuf dediğim şey. Nitekim Cüneyd-i Bağdadi'nin tasavvuf tanımını hatırlayalım. Kulun kulluğunu görmemesidir. Zira kul kulluğunu görürse ne olur? Ee, bir beklenti anlamına gelir bu. Çünkü kul kulluğunu görür ise bunu göstermek ister. Mesela e, bu göster gösterilecek muhatap da kim olur? Yani ya insanlar olur ya da Cenab-ı Hak olur. En iyi ihtimalle e, insanlar olursa tabii ki çok e, kötü bir pozisyon, e, riya e, ve benzeri olur. Yani Cenab-ı Hakk'a göstermek ise en iyi ihtimalle kulluğumuzu yönelttiğimiz mabudumuza bu kulluğu göstermek ise e, bir beklenti anlamına gelir. Yani ona gösteririz ta ki ey Rabbim bak ben böyle böyle kulluk ettim, şöyle şöyle ibadetler yaptım. Hele bunun bir karşılığı da olsa iyi olur filan gibi bir e, beklenti içerisine e, gireriz ister istemez. E, bu beklenti kimi zaman genişlik, ferahlık, musibetlerden korunma, uzun bir ömür gibi dünyevi nimetler olabileceği gibi kimi zaman çok daha masum karşılıklar da olabilir. Örneğin ilim, hikmet gibi manevi rızıklar ya da son tahlilde cennet gibi dünyevi olmayan nimetler. Ee, diğer taraftan fıkhın bize sunduğu Kul, Rab, abid, mabut ilişkisi tasavvurundaysa belki bu dünyada değil ama öte dünyada muhakkak bir tırnak içinde hesaplaşma ve neticede kulun amellerinin tırnak içinde karşılığını ya da mükafatını alacağı bir denklem kurulur. E, tersinden düşünürsek yani fıkıh istemeyerek de olsa bizi Rabbimizle ilişkide bir beklenti, hesaplaşma, e, beklenti içerisine sokar. E, İskenderi Hazretlerinin bugün konuşacağımız hikmeti Rabbimizle ilişkimizde nasıl bir bakış açısına sahip olmamız gerektiğine dair bu problemi çözebilmemiz için bize farklı bir perspektif sunuyor. Evet, fıkhın da işaret ettiği gibi en masum haliyle ahirete dair bir beklenti içerisinde kulluk etmek çoğumuzun yaptığı şey aslında. Belki bir kısmı kaçınılmaz hatta. Çünkü insan aklı meseleleri menfaat esaslı süzer ve kısa veya uzun vadede menfaatine olacak olanı tercih etmeye çalışır. Bu uzun vade kimi zaman ahiret olur. Daha makul olanı. Ahirette işime yarayacak olanı tercih etmem akla uygun, uygun bir davranış. Ee, bu insan olmanın kaçınılmaz bir sonucudur belki de. Fakat e, bu şu anlama gelir mi acaba? Kulluk yaparak bu dünyada çok zorluklara katlandım, isteklerimden feragat ettim, bedel ödedim. Öyleyse ahirette bunun karşılığını almalıyım. Ahlaken olgunlaşmamış olan aklımız böyle bir aritmetik kurar hemen kendi içinde. Fakat İskenderi Hazretleri bu hikmetle bize bu aritmetiğin yanlış kurulduğunu, bu sorunun tanım itibariyle yanlış bir soru olduğunu gösterir. Nasıl? Şöyle, kulluk bir sebep değil, bir sonuçtur. İşte burası kritik nokta. Kulluk bir sebep değil, sonuçtur. Bir lütfu ilahidir. Yani bizatihi bir mükafattır kulluğun kendisi. Dolayısıyla kendisi zaten mükafat olan bir şey ile bir başka mükafatın beklenmesi anlamsızdır. Dolayısıyla soru da e, yersizdir, anlamsızdır. Bu noktada bir parantez olarak e, Said Nursi'nin bir sözünü aktarayım. Yani tam da bunu söylüyor. Şöyle demiş: Ey nefis, ubudiyet mukaddime-i mükafat-ı lahika değil, belki netice-i nimeti sabıkadır. Evet, biz ücretimizi almışız. Ona göre hizmetle ve ubudiyetle muvazzafız. Çok güzel. Kulluk, ubudiyet, mukaddime-i mükafat-ı lahika, yani ileride gelecek olan mükafatın başlangıcı değil, belki netice-i nimeti sabıkadır. Önceki e, nimetlerin ve önceden verilen nimetlerin bir sonucudur kulluk. Evet, biz ücretimizi almışız. Daha ne ücret bekliyoruz? Yani kulluğun kendisi bizatihi bir mükafat, bir ücret olarak bize yeter. Bilakis bizim bu e, kulluk e, mükafatına karşılık olarak hizmetle ve daha fazla ubudiyetle e, ona e, cevap vermemiz, teşekkür etmemiz, hamd etmemiz, şükretmemiz lazım. Ubudiyetle muvazzafız diyor. E, Dahası, şimdi parantezi kapatalım. Ee, bu soru yanlış bir soru. Zira insan kulluğunun da eğer bir karşılığı illa olacaksa onu da bu dünyada zaten almıştır. Biraz önce dediğimiz gibi almaktadır. Binaenaleyh ötelenmiş bir karşılık da yoktur ortada. Yani Cenab-ı Hakk'ın ötelemesi, e, e, mükafatı ahirete, cennete öteme, ötelemesi gibi bir şey de yok. Öyleyse bu denklemi kuran aklımız büyük ihtimalle ahirette göreceklerini oldukça şaşıracak. Zira eğer kulluğu, ibadetlerimizi, amellerimizi bir karşılık için yaptıysak onu zaten çoktan almış olduk bu dünyada. Ahirete gittiğimizde alabileceğimiz bir karşılık kalmamış olacak. Hatta daha da kötüsü borçlu da çıkabiliriz büyük ihtimalle. Çünkü o kendisine çok bel bağladığımız ibadetlerde en başta halis niyet olmadığından o ibadeti gerçekten yerine getirip getirmediğimizde şüpheli olacak. Biz yaptık sanacağız ama aslında yapmadığımızı orada göreceğiz. Şimdi bunu biraz somutlaştırarak şöyle anlamaya çalışalım. Farz-ı misal bugünkü öğle namazını kılabilmiş olmamız bizzat Cenab-ı Hak'tan bir nimet olarak, bir mükafat, bir lütuf olarak esasen bize yeter de artar. Bu namazın kendisi bir nimet olduğu ve alemler Rabbi nimetlerini sorgusuz sualsiz bezlettiği gibi aynı zamanda şöyle de bakabiliriz hadiseye. Öğle namazının ardından aynı bilinç ve maddi manevi sağlık durumuyla ikindi namazını da kılabilmiş olmamız mükafatın mükafatla taçlandırılması, nimetin bir başka nimetle devamının sağlanması demek olur. Yani şöyle diyebiliriz. İkindi namazını kılabiliyor olmamız, öğle namazını kılmış olmamızın bir mükafatıdır. Çok güzel değil mi? Ee, bu perspektiften bakıldığında İskenderi Hazretleri'nin bu hikmette söylediğini bir nebze daha iyi anlayabiliyoruz. Cenab-ı Hak bizden vaktinde yapılmış ibadetler istiyor. Namaz, ayet-i kerimede dendiği gibi namaz müminlere vakitli olarak, kitaben mevkute, vakitli olarak farz kılınmıştır. İbadeti vaktinde tabiri caizse peşin yapmamızı istiyor Rabbimiz. Bu peşin ibadetin ise karşılığını cennette alacağımız inancı bir yanılsamadır. Zira yukarı biraz önce izah ettiğim gibi sonsuz rahmet sahibi olan Rabbimiz peşin aldığı ibadete veresiye bir karşılık vermekten münezzehtir. O her an bizimle, bizi gözetmekte olan er-rakib olandır. Bize şah damarımızdan yakındır. Akrabu ileyhi min hablil verid. Sadece ahirette değil, şimdi ve burada da bize yakın. Bu münasebetle eğer amelimizin bir karşılığı olacaksa bunu ertelemesini gerektiren bir durum söz konusu değil. Çünkü bizi ve alemi her an görmekte, gözetmekte ve müdahale etmekte. Bu sırdandır ki arifler Elhamdülillah'a elhamdülillah demekten bahsederler. bahsederler. Yani elhamdülillah demenin, diyebilmenin bizatihi kendisi hamd edilecek bir durumdur. O yüzden müteselsil bir hamdi gerektirir her hamd. Bunu ibadetlere, amellere, kulluğa genişletebiliriz. Zira her ibadet esasen bir hamddir. Her namaza da bu yüzdendir ki elhamdülillah'la başlıyoruz, değil mi? Hamdi ancak ona inhisar ederek başlayabiliyoruz namaza. Bu onun dışında bir varlıktan bir karşılık beklememizin önünü kesen en önemli sermayemizdir. Hamd sadece ona mahsus ise onun dışındakiler yani masivaullah hamd edilebilecek bir değere, bir kıymete malik değildirler. Dolayısıyla biz onlara kulluk edemeyiz, etmeyiz. Haddi zatında onlardan herhangi bir karşılık, bir menfaat beklemek de anlamsızdır. Bu yüzdendir ki namazın açılışının, Fatihasının devamında kulluğu sana eder, yardımı senden dileriz. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn deriz. Çünkü ancak kulluğa layık olan mabut bize ihtiyacımız olan neyse onu verebilir. Ancak o bize yardım edebilir. Fatih'in devamı bu hikmette an, e, anlamak için bize yol gösterici olabilir Fatiha suresinin devamı. Nitekim surenin devamında bizi sırat-ı müstakime hidayet et, ihdina sırat-ı müstakim diye dua ederiz. Tam da yardımı ondan dilememizin ardından. Yani demek ki farkında olalım ya da olmayalım, esas ihtiyacımız olan yardım, hidayet. Sırat-ı müstakime giden yolu bulmak. Yoksa muhtaç olduğumuz yardım amellerimizin neticesinde beklentisine düştüğümüz maddi veya manevi nimetler değil. Buradan da hareketle şunu söyleyebiliriz. Eğer namazımızla ya da genel olarak kulluğumuzla bir karşılık, bir mükafat beklentisi içine gireceksek bu ancak sırat-ı müstakime hidayet olabilir. Zira sırat-ı müstakime erenler nimetlendirilmiş olanlardır. En'amte aleyhim diyor ya devamında, öyle bir nimet, öyle bir devlet ki tüm nimetleri kuşatan bir nimet, bir saadet. Sırat-ı müstakim ise sadece doğru yol şeklinde anlamak doğru olmaz. Evet, bu ibare lafzen o anlama geliyor. Fakat bu doğru yol nedir, ne demektir, mahiyeti nasıldır? Bunu biraz düşünelim şimdi. E, matematikte malumunuz doğru iki nokta arasındaki en kısa uzaklık şeklinde tanımlanır. E, bu Rabbimizle ilişkimiz açısından da bize doğru bir kavrayış verebilir bu tanım. Bizi doğru yola ilet derken aslında istediğimiz de ona gidecek en kestirme yol, iki nokta arasındaki en kısa yol. Ee, en kestirme yola ulaşmak, dolanmadan, başka duraklara uğramadan, sapmadan Rabbimize ulaşmak istiyoruz. Yani o sırat-ı müstakimde böyle bir incelik var. Dahası burada bir de şöyle bir incelik var. Bu sırat yani yol yatay düzlemde değil.
Yani bu doğru yol bizim uzay zamanımızla sınırlı, aynı sayı doğrusunda olduğu gibi yatay düzlemde ilerleyen bir yol değil. Zira eğer müstakim, doğru, müstakimin, doğrunun hedefi ona ulaşmaksa bu yataydan önce dikey düzlemde bir hareketi gerektirir. Miraç'ta olduğu gibi. Hasılı bizi doğru yola ilet ey Rabbimiz, ihdina sırat-ı müstakim derken özetle sana ulaşacak en kestirme yolla bizi kendine çek ya Rabbi diyoruz aslında. Sana ulaşacak en kestirme yolla bizi kendine çek ya Rabbi demek ihdina sırat-ı müstakim. E, bu ise mükafatların en büyüğü. Hatta belki de mükafat denmeye layık tek mükafat bu olabilir. E, toparlarsak, Alemler Rabbi'nin bize kıymet verip kendine muhatap kılması, kullarım diye çağırması, bizi insan olarak yaratıp Kur'an-ı Kerim'i de kendini beyan buyurması, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı bize göndererek ona ulaşacak en kestirme dikey yolu, yani sırat-ı müstakimi göstermesi, bize iman nuru bahşetmesi, ona kullukla şereflendirmesi, salih amel işleyebilme imkanı lütfetmesi, namazla bizi onurlandırması, Ramazan'la onurlandırması mesela bugünlerde olduğu gibi oruçla şereflendirmesi, salih amel işleyebilme e, e, ve şimdi ve burada mükafatlandırıldığımızı göstermek için yeter de artar bile bunlar, bu nimet. Ötelere gitmeye gerek yok. Biz nefsimize yenik düşüp kulluğumuzla dahi manevi de olsa bir karşılık beklerken o bize esasen beklediklerimizden çok daha fazlasını verdiğini ve vermekte olduğunu gösteriyor. İskenderi Hazretlerinin bu hikmette dediği gibi peşin ibadete veresiye cennet vermekten münezzeh Cenab-ı Hak. Dahası neticeleri itibariyle sonsuz olan bu nimetlerini verirken bunları başa kalkmaktan da, dünkü hikmette dediğimiz gibi başa kalkmaktan da haşa Cenab-ı Hak münezzeh. Biz aciz kullarsa kulluğumuzu haşa başa kakar gibi bir beklenti içerisine giriyoruz. İhlastan uzaklaşıyor. Hatta belki farkında olmadan kulluktan da uzaklaşıyoruz. Tek beklentimiz şu olursa e, zannederim ki hata etmiş olmayız. Biraz önce dediğim gibi e, beklenti ve başa kalkma zaaflarından arınmış, halis, katışıksız bir kullukla sırat-ı müstakime, yani e, Cenab-ı Hakk'a ulaşacak en kestirme dikey yola iletilmeyi e, arzu etme e, niyazı e, olursa beklentimiz, belki ancak o zaman e, hata etmiş olmayız bu beklentimizde. E, bugünlük de bu kadar sevgili dostlar. İnşallah yarın yeni bir hikmetle tekrar e, bir araya gelmek duasıyla Allah'a emanet olunuz.